Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben yani daha iyiyim. Gözüm şu durumda. Hala bu sefer de şişlik bu tarafa gelmiş. Hala şiş gözüm ve gözümden yaş akıyor sürekli. Şimdi ben üzerime giyindim. Gidiyorum arkadaşlar. İşim var çünkü. Şöyle koyayım size. Şöyle giyindim. Altıma spor taytımı giydim. Üzerime tişörtümü giydim. Şu gömleğimi de aldım. Şöyle belime bağlayacağım. Bunu belime bağlama sebebim de bisiklet kullanacağım arkadaşlar. Bisikletle gidiyorum. Ondan dolayı. Böyle iyi oluyor. Güzelce kapanıyor belim. Yanım açılmıyor bisiklet kullanırken. İşlerimi halletmem gerekiyor. Çünkü artık dışarı çıkma yasağı gelecek. Maskemi de gözlüğümü de aldım. Artık dışarı çıkma yasağı geliyor arkadaşlar yine. Yarından itibaren ve pazar günü Yakup gidiyor arkadaşlar. Yakup bir ay yok. Bir aylığına gidiyor bu sefer, bir ay gelmeyecek arkadaşlar. Hayırlar vesile olsun bakalım. Gidip işlerimi halletmek istiyorum. Yine modum düşük bir şekilde açtım kamerayı. Kusura bakmayın. Artık gittiğim yerde görüşürüz. Yürüyerek iniyorum. Bizim alt katına da taşınacaklar sanırım. Tadilat yapıyorlar kaç gündür. Takır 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 takır. Sürekli bir ses var arkadaşlar. Şu an yine böyle kablo falan çekmişler. Bir şeyler yapıyorlar. Umarım bisikletin tekerleri inik değildir. İnikse de şurada hemen benzinlik var. Benzinlikte rica edeceğim. Of, çok... Aa, yukarıda bezi unuttum. Allah kahretmesin. Tüh. Bez yıkamıştım. Arkadaşlar kolonyayla ve ıslak bezle bez aldım geldim yukarıdan. Şöyle gelişi güzel bisikletimi temizledim. Maskemi taktım. Kulaklığımı hazırladım. Müziğimi açacağım ve çıkıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar ben Özlem'e geldim. Malzemeleri getirdim. Özlemciğim görüşürüz. Ceren'i de çağırdım. O da geldi. Zaten durmadık çok. Bay bay.
Şu an hem video çekmeye çalışıyorum hem bisiklet sürmeye çalışıyorum. Bunu da başardım. <clears throat> Vallahi bisiklet sürmeyi özlemişim ya. Dükkana uğrasak mı ki? Yeni bir şeyler geldiyse bakarız. Duymuyor. Şimdi buradan Şenpazar'a gideceğim arkadaşlar. Birkaç bir şey alacağım. Aklımda bir şeyler var. Ondan sonra şeye uğrayacağım. Benim boyacı ustaya uğrayacağım. Ahmet abiye kaşıklık yapılmış mı onu soracağım. Yapıldıysa Yakup'u göndereceğim alsın. Bankamatiğe gideceğim, para çekeceğim. Birkaç işim var, bakalım o işlerimi halledeyim. Sonra eve gideceğim. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar bugün akşam yemeğinde yeşil fasulye var. Böyle kaba koydum. Bıçağımı da getirdim. 2 tane kap da getirdim. Burada fasulyelerimi kıtlayayım dedim. Hem de biraz sohbet edelim dedim. Gözümün durumunu merak edeceksinizdir. WhatsApp'tan çağrı mı var şu an? Yok. Gözümün şişliği bu tarafa doğru kaydı. Sabah o şekildeydi. Şu an çok fazla ağrım yok. Düne nazaran daha az yani ağrı. Yok arkadaşlar, gözümde şişlik oluyor. O, kaşıma vuruyor ağrısı. O iltihap gibi olan şey hala duruyor orada. Baktım biraz önce. Ama dediğim gibi düne göre bayağı bir şişliği indi. Yine daha iyi durumda. Kızarıklık var hala. Hatta bugün böyle sabah kalktığımda diğer gözümde de sanki aynı şekilde bir şişlik fark ettim. Nasıl korktum var ya. Gözümün de durumu iyi olduğu için eczaneden krem ilaç alma gereği duymadım. Umarım pişman olmam almadığıma. İnşallah akşam ağrım falan olmaz. Bugün işte Özlem'e vermem gereken malzemeler vardı arkadaşlar. Oraya gidecektim. Ceren'e de söyledim çünkü bisiklet sürmeyi çok özledim, kullanmayı. Ceren'in de bisikleti var. Dedim ben gideceğim bisikletle, gelmek istersen dedim, hani gelebilirsen sen de gel bisikletle bir gider geliriz dedim ama malzemeleri vereceğim. O da bakarız dedi. İşte o da geldi, ayarladı kendini. Öyle bir bisikletlerle arkalı önlü gittik Özlem'e. Birinci katta oturuyor zaten Özlem. Videoda da gördünüz balkonunu falan. Malzemeleri falan geldik. Biraz lafladık. Ondan sonra işte ayrıldık. Oradan ben Şenpazar'a girecektim. Şenpazar'a falan girdik. <clears throat> Vakumlu hurç baktım ama yoktu boyut olarak. O yüzden alamadım. Annemle konuştum işte biraz önce. Allah nasip kısmet ederse arkadaşlar biraz duracağım.
Yani bir 10 gün kadar falan duracağım evimde. Ondan sonra annemler gelip alacaklar beni. Abimler arabayla. Sonra Eskişehir'e gideceğim. Eskişehir yolcusu olacağım. Zaten normalde Şeker Bayramı'nda gidecektik. Şeker Bayramı'nda annemlerin tarafına gidiyoruz. Kurban Bayramı'nda da kayınvalideme gidiyoruz. Bu bayram zaten Eskişehir'e gidecektik ama işte Yakup'un durumları bu şekilde oldu. Dediğim gibi Yakup bir ay yok, görevli. Benim de burada tek başıma durmak istemiyorum. Yani hani evim burası, dururum, bir sıkıntı olmaz ama neden hani burada kalayım ki? Ailem oradayken bayramda neden burada kalayım ki? O yüzden Eskişehir'e gideceğim. Akşama da çorbam var. Dün biraz fazla yapmıştım çorbamı. Çok da içilmedi çorba. Çorbam var Allah'tan. Dedim ki yeşil fasulye pişireyim. Zeytinyağlı pişiririm olmadı. Yeşil fasulye pişireyim dedim arkadaşlar. İşte yanına da pirinç pilavı gider zaten. Fasulye de çok iyi değilmiş. Çok beğenmedim bu arada. İnşallah pişince lezzetli olur ama şu an çok da iyi durumda değil yani. Kıtlatırken zorlanıyorum. Şöyle ortadan dilimleyecektim ama bunu dilimlersem çekirdekleri çok iri. Hep çekirdekleri dağılabilir. O yüzden belki şu şekilde bölerim. Belli olmaz. Yakup da markete gitti. Ben oradan geldim. Hakikaten fasulye iyi değilmiş ya. Ben işimi hallettim, geldim. Sonra Yakup gitti markete. Yani evde de eksik çok bir şey yok arkadaşlar ama yine de işte bir gideyim dedi. Yedeklemek için alacak. İşte süttür, yoğurttur, aslında hepsi var evde. Ama kendi gideceği için içi de rahat etmiyor. Yedekleyecek işte. Dedi süt alayım, yoğurt alayım dedi. İşte makarna falan Çınar'ın sevdiği şeyler. Yiyebileceğimiz şeyler. Onları alacakmış. Bilmiyorum nasıl bir bayram bekliyor acaba bizi. Ben şu fasulyelerimi falan hazırlayayım. Ondan sonra birlikte yemek yaparız. Hem o zamana kadar da Yakup gelmiş olur. Yakup geldi arkadaşlar. Ne almış? Mis'in yoğurdunu almış. Şöyle 2 paket süt istemiştim. 2 paket süt almış. Toz şeker, şehriye, yeşil mercimek, kıyma, sosis, nugget. 3 pakette şey almış. Körili mi, tavuklu mu? Nugget almış. Dün pazardan kuru soğan almamış, unutmuş. O yüzden marketten almış ama iyi mi ki bilmiyorum. Sonra bu daha bitmedi, yeni aldık ama yedeklemiş bunu. Bir tane yine böyle Torku'nun çikolatasını almış.
25 TL üzeri alışverişlerde Marmara Birliği'nin bu şişe zeytini 15 liraya mı ne düşüyormuş arkadaşlar. O yüzden evde aslında zeytin var ama böyle bir şişe zeytin almış. Ben kabuklu fıstığı seviyorum. O yüzden kabuklu fıstık istedim. Çekirdek alacaktı. O işte bayağı bir cezaevi için şey aldı. Bayağı bir 2-3 poşet çekirdek almış. Arkadaşları sipariş vermiş. Buranın çekirdeği meşhur olan bir yer var. Çok güzel. Onları almış. Bana da alacaktı. Ben çekirdek alma bana dedim. Fıstık al kabuklu dedim. İyi oluyor, seviyorum. Akşama sanırım pide almış. Burada da bir tane ekmeği dilimletmiş. Bir tane de tüm. Bunları da nofroza atmam için almış. <clears throat> Ekmek zaten ben yemiyorum. Çınar yiyor. Her ihtimale karşı nofroza atacağım onları da. Yakup'un marketten almış oldukları bunlar arkadaşlar. Ben şimdi hemen yemeğimi koyacağım. Pişireceğim yemeğimi. Ondan sonra bunları dezenfekte ederim. Bu otele götürülecek olan çekirdekler, leblebiler var burada poşetlerin içerisinde. Ben bugün Şenpazar'dan ne aldım biliyor musunuz? Bir tane kalmış, son bir tane. Çok tatlış değil mi ya? Çiçek sulamak için çok hoşuma gitti. Boyutu falan da çok iyi. Böyle kaktüslerim var ya. Burada kaktüslerimi sulamak için şurada market çantasını şuraya koydum havalansın diye. Yaşlandın mı sen?
Evet arkadaşlar, bu video hoş geldiniz annemin kanalına. Benim kanalımda izliyorsunuz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. Yaşlandım arkadaşlar. Bakın yaşlandım.
Yürü bakalım be.
Bak yiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu değneğim yokken şöyle yürüyebiliyorum. Bacağıma bakın, bacağıma. Bacağım acıyor da çok. Bak şöyle yürüyebiliyorum bu yokken. Şöyle. Arkadaşlar annem babam söyledi, karşıda şöyle bir adam varmış, spor yapıyor bazen camı giyince. Ben de ona karşı yapacağım. Camı giyince annem söyleyecek arkadaşlar. Şimdi ben yemek hazır, ezan okunana kadar yemek hazır, ezan okunana kadar bekleyeceğim. Yani.
Anam.
Bam bam bam.
Ay ay arkadaşlar. Yemeğim hazır. Zeytinyağlı fasulyem burada. Gayet güzel görünüyor. Burada çorbam var. Dün yapmıştım, ısıtacağım. Şimdi pirinç pilavı yapacağım işte. Su ısıtıyorum çaycıda. Pirincimi ıslatayım. 2 bardak yeterli olur. 2 bardaktan yapıyorum. Hatta artıyor bile.
Sonra çayımı demlerim. Salata yapacağım arkadaşlar. Salata malzemelerimi de çıkaracağım şimdi. Onları da sirkeli suya koyacağım. Beklesin. Biraz sonra onu da yaparım. Pilavı yaptıktan sonra. Yemeklerim hazır. Gördünüz. Zeytinyağlı yeşil fasulye yaptım. Bol sarımsaklı tarhana çorbam var. Pirinç pilavım var. Salata malzemelerim de orada arkadaşlar. Salatamı da yapacağım birazdan. Çayımı da demlerim. Aslında güzel bir tatlı yapıyorum. Tarif de veriyorum ama bu video çok uzun olsun istemediğim için tatlı tarifi bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Burada da videoma son vermek istiyorum artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Bir dahaki videoda Allah'ın izniyle görüşmek üzere.